My fellow Ministers of Home Affairs in Europe
Beyaz Saray 3 gün süren terör ve radikal şiddetle mücadele zirvesine ev sahipliği yaptı. 60'tan fazla ülkenin katıldığı zirvenin en önemli mesajlarından biri şuydu. Koalisyon IŞİD'e karşı teknoloji savaşını kaybediyor.
to serve as an anti.
İşin ilginç tarafı zirve sırasında da bazı teknik sorunlar yaşandı. Neyse ki Obama kürsüye geldiğinde mikrofon çalışıyordu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı konuşmasında yeni bir girişimden bahsetti.
We need to do more to help lift up voices of tolerance,
Hoşgörü ve barışın sesini özellikle internet ortamında yükseltmek için daha çok çabalamalıyız.
especially online.
Örneğin Birleşik Arap Emirlikleri ile birlikte yeni bir dijital iletişim merkezi kuruyoruz.
That's why the United States is joining, for example, with the UAE to create a new digital communications center to work with religious, civil society, and community leaders to counter terrorist propaganda.
Bu proje kapsamında terörist propagandayla mücadele için dini liderler ve toplum önderleriyle birlikte çalışacağız.
Bunun tam olarak ne anlama geldiği net değil. Galiba bu toplantıyı yapanlar da emin değil.
There are going to be conversations with our partners in the region.
Bölgedeki ortaklarımızla görüşmelerimiz olacak.
I'm sure we'll have more to say about it as the details become finalized.
Detaylar tamamlandığında daha fazla bilgi verebileceğiz.
Obama yönetimine göre IŞİD'le mücadele için savaş alanı yeterli değil. IŞİD'in profesyonelce video ve sosyal medya kampanyalarıyla daha çok savaşçı çektiği sanal dünyada da mücadele şart. Eski CIA ajanı Robert Greenler'e göre bu, Amerika Birleşik Devletleri için oldukça zorlu bir iş olacak.
It's the first time, but now some sort of a communications hub which is helping to reinforce and to amplify indigenous messages in the region, that's a good thing.
Bölgeden gelen yerel mesajları genişletip güçlendirecek bir iletişim merkezinin kurulması iyi bir gelişme. Ancak projede Amerika imzasının olması birçok kesim için leke anlamına geliyor ve bunu engellemek mümkün değil.
But when it has a U.S. stamp on it, it carries a taint. There's just no avoiding that.
Proje hayata geçene kadar Amerika Birleşik Devletleri, IŞİD'in internet ortamındaki propagandasıyla mücadele için daha fazla para harcamaya devam edecek. Amerikan yönetimi ise projenin kendi imzasını taşıyor olmasına rağmen başarıya ulaşmasını ümit ediyor.